Eğitim senli arkadaşlar, biraz daha içeriye doğru gelir misiniz?
Avcı arkadaş. Oyun oyunun dört bir yanında, şu saatte bütün alanlarda kamu emekçileri ve kamu emekçilerinin dostları A K P'nin buçuk adaletine karşı grev yapıyor. Hani buçuk, buçuk adaleti dediğimi anladınız değil mi? Yüzde üç artı üç, arkasından yüzde üç buçuk artı dört. İşte A K P'nin adaleti buçuk. Yüzde bir bile daha değil.
Yüzde sekiz buçuk bir büyüme, milli gelirde büyük artış, sermayeye alabildiğine teşvik primleri ama kamu emekçisine gelince yüzde buçuk artış. Bu adalet midir? Dünyanın hiçbir yerinde olmayan, grevden yoksun bir toplu sözleşme anlayışı. Olur mu böyle bir sendika? Olur mu böyle bir sözleşme? Ne oldu? dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasa değişti. Toplu görüşme adı toplu sözleşme oldu. Ama bir önceki yasadan daha geri bir yasa. Grevi yasaklayan bir yasa. E biz grev yapıyoruz arkadaşlar. Evet yapıyoruz, yasaklayın ama biz yapacağız. Grev bir özgürlük hakkıdır. Her zaman kullanabileceğimiz bir haktır. Bunu her zaman kullanacağız. Kamu emekçilerinin taleplerini göze almadan alınan hiçbir karara evet demeyeceğiz.
Birleşe kazanacağız. Merhaba. Haklarına, özgürlüklerine, geleceklerine sahip çıkarak Türkiye'nin her yerinde alanları dolduranlar. Merhaba. Hükümetin kapı kulları değil, taleplerine sahip çıkan emekçiler olduklarını haykıranlar. Merhaba. Grevsiz toplu sözleşme, toplu sözleşmesiz sendika olmaz diyenler. Merhaba. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında kamu emekçileri olarak sadece kendisi için değil, insanca bir yaşamı hak eden herkes için grevdeyiz. Yine alanlarda omuz omuzayız. Buradan Türkiye'nin her yerinde yüreği aydınlık bir gelecek için çarpan herkese selam gönderiyoruz. Bugün burada yalnız değiliz. İşçiler, sağlık çalışanları, mimarlar, mühendisler, kadınlar, öğrenciler, veliler olarak hep bir aradayız. Omuz omuzayız. Bu sömürü düzenine itirazımız var diyen kamu emekçilerinin haklı taleplerini sahiplenen herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Şafaktan korkuyorlar dostlar. Görmekten, duymaktan, dokunmaktan korkuyorlar. Yağmurda çırılçıplak yıkanır gibi ağlamaktan, sımsıkı bir arabayı dişler gibi gülmekten korkuyorlar. Sevmekten korkuyorlar. Tohumdan ve topraktan korkuyorlar. Ne iskonto, ne komisyon, ne veda isteyen bir dost eli, sıcak bir kuş gibi gelip konmamış ki avuçlarının içine. Umuttan korkuyorlar. Umuttan korkuyorlar dostlar, umuttan. Korkuyorlar. Türkülerimizden korkuyorlar. Evet. A K P yasanı al başına çal. A K P yasanı al başına çal. A K P yasanı al başına çal. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Evet dostlar, şimdi Mehmet Kocatürk arkadaşımız ortak basın bildirimi okuyacaktır. Ee,
Kavgam ekmeğim için, sevdam ülkem için diyerek, her türlü tehdide gülerek bakıp, kutlu mücadelemizin er meydanına koşan çilekeş, cefakar, vefakar kamu görevlisi kardeşlerim. Desteklerini esirgemeyen demokra- demokrasimizin vazgeçilmezi siyasi parti temsilcilerimiz, Değer, değerli sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri ve çok kıymetli basın mensupları. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün kamu emekçileri olarak bizimle dalga geçenlere, iki bin on ikinin Türkiye'sinde bizi hala kapı kulu olarak görenlere en iyi cevabı vermek için grev hakkımızı kullanıyoruz. Grev hakkınız yok tehditlerini boşa çıkaran yüz binlerce kamu çalışanı bugün tüm Türkiye'de hayatı durdurmuş durumda. Dağın fare doyurmasını bekleyenler dışında herkesin, kamu çalışanlarının, işçilerin, emeklilerin yürekleri bugün bizimle çarpıyor.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Günlerce bu sözde sendikaların ve siyasetçilerin büyük bir nimet gibi, nimetmiş gibi anlattığı toplu sözleşme tiyatrosunu izlediniz. Sadece adı toplu sözleşme olan bu sistemin yürümeyeceği zaten başından belliydi. Grev hakkının olmadığı bir toplu pazarlık sistemi olur mu? İşverenin çalışanına hangi konularda talepte bulunabileceğini belirlediği, son kararı kendisinin verdiği bir toplu pazarlık sistemi dünyanın neresinde var?
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Siz hep sustunuz ve beklediniz. Şimdi sıra sizde. Şimdi herkes susacak, siz konuşacaksınız. Bütün haksızlıkları, yüzsüzlükleri yalancıların suratlarına çarpacaksınız. Siz görevinizin kutsal, kutsallığına ve büyüklüğüne inandınız, gücünüze güvendiniz, her türlü engel aşarak hep birlikte buraya geldiniz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, yıllardır diyalog, hoşgörü diyoruz. Yıllardır kamu görevlilerinin hak ve menfaatlerinin ilerletilmesi için mücadele veriyoruz. Bu sürede hep toplumumuzun hassasiyetlerini de gözettik. Gerginliklerden kaçındık. Biz yıllardır emekçilerin, işçilerin talepleri karşısında hepimiz aynı gemideyiz. Sizin taleplerinizi karşılarsak halk mağdur olur, gemi batar masallarını duymaktan artık bıktık. Evet, bazılarının gemicikleri olsa da aynı gemideyiz. Ancak bu gemide birileri özel kararlarda lüks, lüks bir hayat sürerken emekçilerin kazan dairesine kapatılmasına artık yeter diyoruz.
Geminin yol almasını sağlayan, kazan dairesinde canhıraş çalışan emekçilerin geminin batmasıyla tehdit edilmesini kabul etmiyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Ancak bu iyi niyetimize karşılık olarak memurlarımız aleyhine yürütülen kampanyalara, memurlarımızın kazanılmış haklarının ellerinden alınma gayretlerine maruz kaldık. İş bilmez iktidarın başarısızlıkları, kötü niyetli yöneticilerin beceriksizlikleri, liyakat, liyakatsız atanan yöneticilerin beceriksizlikleri yıllarca sırtımıza yüklendi. Oysa bizler vatandaşlarımızın doğduğu andan başlayarak hayatının her anında, her alanında hizmet üretmekteyiz. Hastadan bulaşan virüs nedeniyle can veren doktor, kilometrelerce ötedeki köye ders vermeye giderken soğuktan donan öğretmen, haciz ihbarnamesini borçluya tebliğ ettiği için katledilen postacı, yangın söndürürken hayatını kaybeden itfaiyeci, ormancı, aşı, asayişi sağlarken şehit edilen polis, zabıta, raylara döşenen bombanın patlamasıyla şehit düşen makinist de biziz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Ezanı bir dinleyelim, ezan okunuyor. Ben heyecandan onu da atladım. on iki yıllar arasında ülke ekonomisi ortalama yıllık yüzde altı virgül sekiz oranında büyürken, kamu görevlilerine büyümeden pay verilmemiş, büyümeye ne katkınız var ki denmiştir.
A K P zammını al başına çal.
A K P zammını al başına çal. A K P zammını al başına çal. Ekonomik kriz dönemleri çalışanlarımızın haklarının budanması için bir fırsat olarak görülmüş, bu dönemlerde, dönemlerde çalışanlarımız işsizlikle tehdit edilerek sesleri kısılmıştır. Daha bir ay kadar önce yatırım paketi adı altında sanayici ve iş adamlarına üç milyar T L'lik bir kaynak yaratılırken memurlarımız ve memur emeklilerimiz tam beş aydır zam alamadan yaşamak zorunda kalmışlardır. Bütçede milli gelirde, bütçede milli gelirde milletin ortak kaynağıdır.
yetmiş beş milyon ortak kaynağından milletin yüzde doksan dokuzu için ayrılan pay, milletin geri kalan yüzde birlik ayrıcalıklı kesim için ayrılan pay kadar bile olamamıştır. Son on yıl içinde toplamda reel anlamda yüzde altmış sekiz büyüyen bir ülkede çalışanların pastadan aldığı pay azalıyorsa burada bir tutarsızlık ve adaletsizlik var demektir.
A K P'ye kul, sermayeye köle olmayacağız.
Memurlarımız dışlanmış, terk edilmiş ve aldatılmıştır. Diyaloğa direnen, müzakereye kapalı, verdiği sözünü yerine getirmeyen bir iktidarla neyin konuşulacağını, hangi konuların karara bağlanacağını kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Ancak yıllar süren mücadelemiz sonucunda yapılan, yapılan düzenlemede grev hakkı görmezden gelinmiş, toplu görüşmenin bile gerisinde bir sistem getirilmiştir. Bu yolla toplu sözleşme sistemi sulandırılmış, sürüncemede bırakılmış ve gücümüz kırılmak istenmiştir. iki bin on iki yılının Nisan ayı itibariyle yıllık enflasyon yüzde on bir virgül on dört olarak tespit edilmiştir. Ocak-Nisan arasında ise fiyatlar genel düzeyde yüzde üç virgül dokuzluk bir artış olmuştur. Nisan ayı başında yapılanlarla birlikte son bir, bir yıl içinde doğalgaza yüzde otuz üç, elektriğe yüzde yirmi iki, benzine yüzde yirmi üç, mazota yüzde yirmi dört, vekile yüzde kırk beş, bu şartlarda zam gelmiş, bu şartlarda ne kamu görevlilerimizin ne de emeklilerimizin insan onuruna yaraşır bir hayat sürme, sürme şansı kalmamıştır. Ancak hükümetin taraflı tutulumuyla oluşturulan toplu sözleşme masasında kamu görevlilerimiz, emeklilerimiz, dul ve yetimlerimiz için sunulan maaş artış teklifi yüzde üç buçuk artı yüzde dört, yıllık toplam yüzde yedi buçuk olmuştur.
A K P zammını al başına çal.
Dolayısıyla bu teklif dört aylık enflasyon artışını dahi karşılamaktan uzaktır. Bir taraftan Türkiye'nin ekonomisi en hızlı büyüyen ülke olmasıyla övünen yetkililerin, diğer taraftan memurlarına ve emeklilerine dört aylık enflasyon kadar maaş artışı teklifi sunması anlaşılır ve kabul edilebilir değildir. İşlerinde yaşadıkları sorunların çözülmesini beklerken, aylarca çalışıp günlerce müzakere ettiğimiz taleplerimizin neredeyse hiçbirinin dikkate alınmadığını görünce büyük bir hayal kırıklığı, kırıklığı yaşamışlardır.
Direne, direne kazanacağız.
Kamu görevlilerimizin acil çözüm bekleyen yüzlerce sorunu varken, kamu işveren tarafının dalga geçercesine bazı kamu görevlilerimize yoğurt, süt gibi gıda maddesi yardım yapılması önerisi toplu sözleşme görüşmelerinin cacığa çevrildiğini de bütün, bütün açıklığıyla gözler önüne sermektedir. Türkiye kamu çalışanları olarak yıllarca kamu görevlilerinin sorunlarını anlatmaya, makul taleplerini hükümete iletmeye çalıştık. Ancak hükümet adeta sorunları çözmemek için bizlerle mücadele etti. Türk memuru horlandı, itibarı zedelendi, aldatıldı ama hizmet üretmeye devam etti. Bizler yetmiş beş milyon vatandaşımızdan ayrı olmaksızın aynı geminin yolcularıyız. Gidişatın olumlu olmadığı gün gibi aşikardır. Bu gidişe dur demek hepimizin boynunun borcu, vatandaş olmamızın bir gereğidir.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek!
Rahmet de bize yetişir herhalde. Bizler bugüne kadar diyaloğun her yolunu denedik. Hoşgörünün her türlüsünü gösterdik. Sabrımızı sonuna kadar zorladık. Ama yaptığımız her iyi niyetli girişimde adres olarak sokaklar gösterildi. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Söz bitti. Hoşgörümüz karşılıksız kaldı. Diyalog mekanizması tahrip edildi. Son çare olarak eylemi seçmek zorunda bırakıldık. Hakkımızı almak, iktidarı uyarmak, Türkiye'nin demokrasiyle yönetildiğini, demokrasinin temelinde tüm kesimlerin haklarının korunması geldiğini hatırlatmak için, ülkemizin kaynaklarının adil bir şekilde paylaştırılması için, yalnızca memurların değil, emekli, dul ve yetimlerin de seslerine kulak verilmesi için bugün buradayız. Bugün güzel yorumun dört köşesinde memurlarımızın ve emeklilerimizin bütün ümitlerini bağladığı toplu sözleşme görüşmeleriyle adeta alay edercesine memurlara süt yoğurt verilmesini önerenlere Türk memuru en güzel cevabı veriyor. Bu cevap Türk memurunun kim olduğunu ve ne denli önemli görevler yürüttüğünü bizlerle dalga geçenlere, bizleri yok sayanlara anlatıyor. Şu bilinsin ki eylemimiz asla devletimize ve bizlerden hizmet alan vatandaşlarımıza karşı değildir. Bizler yıllardır Türk memurunu yok sayan, sorunlarımıza çare üretmeyen, önümüzü tıkayan ve bizlere başka çıkar yol bırakmayanlara karşı demokratik hakkımızı kullanıyoruz.